Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için T R T'nin sevilen yaz dizisi Seni Kalbime Sakladım'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizini büyük bir sevgiyle izliyor. Dizinin yeni bölümleri, yepyeni, e, fotoğrafları ve yepyeni kamera arkası paylaşımları birer birer geldikçe ben de sizlere iletiyorum. İşte sizler için yeni bölümden en güzel paylaşımlar.